Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutluyum, gururluyum çünkü beklediğim an Türkiye seyahati geldi. Şu anda saatlerimiz Buriram'da 12:23'ü gösteriyor. Takribi bir 29 saatlik bir yolum var. Bunu da an ve an sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ailemin yanına gittiğimde belki paylaşamayabilirim çünkü onlar heyecanla karşılamaya falan gelebilirler. Bu seyahat videolarında da biliyorsunuz size bazı seyahat ipuçları falan da vermeye çalışıyorum. Sadece işte ben gittim geliyorum ya da hazırlandım diye heyecanımı sizlerle paylaşmak değil de biraz da aslında sizi bilgilendirmek. Başlarken de iki konu hakkında bilgilendireceğim sizi. Buriram'dayım şu anda ama Khon Kaen üzerinden gideceğim İstanbul'a. Neden böyle yapacaksın derseniz de eğer bir canlı yayınımda bunu söylemiştim zaten. Thai Airways'in bir kampanyası var. Eğer ki siz Tayland içerisinden bir aktarma yapıp gideceğiniz yere giderseniz ucuz bir fiyata gidebiliyorsunuz. Örneğin ben İstanbul'dan Bangkok uçuşlarına baktım aktarmalı olarak. İşte en ucuz şu anda Indigo var. Hindistan aktarmalı. Katar, Umman bu tarz aktarmalar var. Bunların hepsi böyle 20-21 bin fiyat bandındaydı. Çünkü ben bagajlı istiyorum yani bagajlı gidip bagajlı gelmek istiyorum. Türkmenistan Airlines var dediler ama onu da bulamadım açıkçası. Yani benim gideceğim tarihlerde yoktu sanırım. Her gün uçuş yapmıyorlar bildiğim kadarıyla. Onların bir sitesi var. turkmenistanAirlinestr.com. Oradan da tarihleri girdiğim zaman yani çok verimli bir sonuç alamadım. İşte WhatsApp'tan falan uğraşmak gerekiyor falan dediler. Hiç dedim onlarla uğraşmayayım. Sonra Thai Airways'e baktım. Bangkok, İstanbul direkt uçuş. Çünkü mümkün olduğu kadar direkt uçmaya çalışıyorum ben. Çünkü burada yaşadığınızda ve tatil de kısıtlı olduğunda bir an evvel gitmek istiyorsunuz açıkçası. 30 bin lira falan civarındaydı. Türk Hava Yolları'na baktım. Türk Hava Yolları da 32-33 falan bandındaydı. Ve ben Nisan ayındaki seyahatime Ocak ayından baktım. Bilginiz olsun. Ve ondan sonra bu Thai Airways'in kampanyası aklıma geldi. Thai Airways nerelere uçuyor Tayland'da diye baktım. İşte Chiang Mai var. İşte Buriram'dan seferi olsaydı aslında çok rahat olacaktı ama Buriram'dan Nok Air ile sadece Air Asia var Bangkok'a giden. Khon Kaen'den varmış. Khon Kaen de İsan bölgesinin başkenti. Khon Kaen, Bangkok, İstanbul, İstanbul, Bangkok, Khon Kaen 22 bin lira arkadaşlar. Gerçekten güzel, uygun bu fiyat bana göre. Çünkü en azından Bangkok İstanbul arasını direkt uçmuş oluyorsunuz. Tamam, Tayland içerisinde bir aktarma yapıyorsunuz ama Tayland içerisindeki aktarma önemli değil zaten. Bir tek işte Buriram'dan Khon Kaen'e gitme durumumuz var. Orada da benim arabam var. Öyle bir avantajım var. Arabayı atacağım, götüreceğim. Geldiğimde de tekrar arabayla geleceğim. Taksiye de baktım buradan. Buriram'dan Khon Kaen'e gidişlerde sanırım kampanya falan yapmışlar. 1000-1500 baht diyor. Çok komik bir rakam. 1000-1500 baht 3 saat yol için. Dönüşlere baktığımda ama 3000 baht falan. Herhalde insanları çekmek için böyle <laughs> gitmeye çekmek için öyle bir işlem yapıyorlar. Otobüs falan da var. Yani çok sık bir şekilde buradan Khon Kaen'e otobüs var. Otobüste de gidilebilir. Arabayla bana gitmenin maliyeti de yani gidiş dönüş yakacağım benzin zaten bir depo benzin gider büyük ihtimalle 1000 baht.
Bir de arabayı oraya park edeceğim. 1000 baht da o, yani 3000 baht falan bir şey olacak onun da. Maliyet olacak. Maliyet de benim karşılayabileceğim bir maliyet. Çünkü işte dönüşte de otobüs beklemek falan bilmem neyle uğraşmak istemiyorum. Çünkü elbet Bangkok'tan gelecek olsam da yine Buriram'a gene otobüste vesaire de gelecek. İkinci anlatacağım konuda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz iki tane valizle gidiyorum. Bunlardan biri kabin boy ama bunların ikisini de bagaja vermeyi planlıyorum. Bir 4 kilo kadar aşıyor şu anda. Eğer ki derlerse hani 4 kilo aşacak bu fiyat farkı olacak vesaire. O zaman şu küçük sarıyı yanıma alırım. Kabine alırım. Bir de sırt çantam var. Bu 3 valizle gideceğim. Gidiş benim için önemli değil zaten. Dönüşte aslında benim yüküm çok oluyor. Tartım var bir tane, elektronik tartı. Onunla tartıyorum. Kendi elimin tartısı da iyidir benim ama elektronik tartı da görmek daha avantajlı oluyor. Eğer sadece kabin bagajıyla uçacaksanız da tabii sıvı almanız gerekiyor yanınıza. İşte şampuanmış vesaireymiş falan gibi. Bunların hepsi Tayland'a geliyorsanız eğer zaten var. Türkiye'de de var gerçi. Yani hiç aslında şampuan mampuan falan almadan da gidebilirsiniz. Ama illa almanız gerekiyorsa şöyle şeffaf poşetler var arkadaşlar. Bu şeffaf poşetlerde ve böyle şeffaf şişelerde sıvıyı taşımanız gerekiyor. Bu şekilde olmak kaydıyla 1 litre sıvı taşıyabiliyorsunuz kabin bagajında. Şimdi üstümü değiştireyim. Yolumuz uzun, 3 saatli bir araba kullanacağım. Ondan sonra yine umut ediyorum Khon Kaen'den bir video paylaşacağım size. Görüşmek üzere. Buriram'dan yola çıkış. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Şimdi arabamızı dolduracağız. İlk durağımız Khon Kaen olacak. Akşam 7'de uçağım. 8'de Bangkok'ta olacağım kısmetse. 11 gibi de Bangkok'tan İstanbul uçağımız var 11.30'da. Sabah 5.30 gibi uçak inecek İstanbul'a. 6'da bir tane otobüs var Bursa'ya. Onu yakalayabilirsem efsane olur ama sanmıyorum yakalayabileceğimi. 8'deki otobüse bilet aldım. Bursa'dan da Ürkmez diye bir yerde oturuyor benim ailem İzmir'de. Ürkmez'e direkt otobüs var. O da 12'de. Neden uçakla halletmiyorsun diye sorabilirsiniz belki o İstanbul ve İzmir yolculuğunu. Benim ailemin oturduğu yer havalimanına uzak. Zaten 1,5 saat falan bir otobüs yolculuğu yapmak gerekiyor. Bir de İstanbul Havalimanı'ndan Sabiha Gökçen'e gideceğim. Çünkü İstanbul Havalimanı'ndan biletler çok pahalı. Gereksiz pahalı yani 3000 lira falan. Sabiha Gökçen'den bilet bulmuştum. 1600 liraydı. Şimdi oradan oraya, oradan oraya gideceğim. En azından İstanbul Havalimanı'ndan direkt Bursa'ya giderim. O yüzden böyle bir tercih yaptım giderken. Khon Kaen Havalimanı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Bizim aile biraz garantici bir ailedir. Bir yolculuğa çıkacaksak eğer 3-4 saat öncesinden işte alanda, terminalde <laughs> nerede olunuyorsa eğer orada oluruz. Ben de bu geleneğe uyarak 7'deki uçağıma 4.30 gibi geldim. Bu özellikle İstanbul Havalimanı'ndan böyle işte Uman Air, Emirates gibi falan firmalarla uçuyorsanız eğer sizin de başınıza gelecektir. Şu an mesela Thai Airways kontuarları boşta. Oraya da yazı yazmışlar. 5'te açacağız. 5'te ancak bagajınızı verebileceksiniz diye. O yüzden sizin de bilginiz olsun. Yani eğer Türk Hava Yolları dışında bir hava yoluyla uçacaksanız Tayland'a gelirken öyle bagajlar için falan 2 saat öncesinden gelmeniz yeterli. Muhtemelen Bu Khon Kaen'de iç hatlar uçuşu yapacağız. Pasaport kontrolünden geçeceğim Bangkok'ta ve öteki uçağa bineceğim. 3 saatlik bir sürem var. O 3 saatlik süre açıkçası yeterli olur bu işlemler için. Duraksamaya uğradı. Hatun aradı o esnada çünkü. Hatta bana o şey dedi. Bangkok'a gidiyorum ben. O da Bangkok'ta. Dedi, gelsene o zaman dedi, görüşelim. Ben de seni çok özledim. Çok özledim dediği de dün beraberdik yani. Songkran'ı beraber geçirdik. 3 saat diyorum vaktim var sadece. İşte pasaporttan gireceğim falan. Anca diyorum şey. Ya diyor BTS atlayıp geleceksin. Ne var bunda diyor ki. Havalimanına da 1 saat falan mesafede. Bana diyor ki 1 saat gelirsin, 1 saat gidersin, zaten 2 saat. İşte bir yarım saatte ben seni görmüş olurum. Aynen tahmin ettiğim gibi Bangkok'ta tekrar bagajları alıp tekrar check-in yapmam gerekiyormuş.
Kabin bagajında yanınıza alamayacağınız ürünler. Bunlardan tabii makas ve sıvılar bizi en çok ilgilendiriyor.
Yani iç hatlar uçuşu yapıyorum aslında şu anda Khon Kaen'den Bangkok'a.
Yani Mamçika'yla Ninja yıldızıyla uçabilecek bir kimse olacağını düşünmüyorum ama makasları bile atabiliyorlar.
Burada rötar oldu diyelim mesela.
Hatta çok ilginçtir ki İzmir'den dönerken çatal vardı.
1 saat, 2 saat ben o İstanbul uçağını kaçırdım.
Çatalı attılar.
Misal beni bir şekilde İstanbul'a bir sonraki günkü uçakla götürürler ama neden tatilimden bir gün kaybedeyim? Tabii öyle bir durum var. Dönüşte de muhtemelen gene bavullar alıp tekrar vermem gerekecek. İşte orada bir sıkıntı olabilir. Çünkü oradaki sürem 1 saat. Onu artık dönerken göreceğiz. Annemle telefonla konuşurken hava nasıl diye sormuştu. Ben de günlük güneşlik demiştim hava. Ama şu anda dışarıda fırtına kopuyor arkadaşlar. Havalimanında fiyatlara gelince de burada bir sürü mağaza var böyle. Kafeler mafeler falan var böyle gördüğünüz. Dışarıyla fiyatları aynı.
Böyle küçük market otomatı gibi bir şey koymuşlar. Buradan atıştırmalıklar falan alabiliyorsunuz. Fiyatlar da gayet uygun. Aynı zamanda bu Tao Bin, bu Tayland'ın birçok yerinde var. Hazır kahve makinesi, çok güzel bir fikir bu. Türkiye'de de uygulanabilir. Çok güzel, kahvesi falan da güzel, lezzetli. Buradaki fiyatlar da dışarıyla aynı.
Burada da hatta eğer isterseniz masaj bile yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar ki masaj fiyatları da bence gayet uygun. Khon Kaen'den haberler bu şekilde. Güzel, küçük, minik havalimanı var. Otobüste 8 saat falan sürüyor. Uçakla 1 saat. Bangkok'a uçakla gitmek de buradan faydalı olabilir. Tabii burada en önemli şey bagaj olayı. Şu kabin bagajını check-in'e verecektim. Ama 25 kilo sınır 29 kilo tuttu. 4 kilo fark almamız gerekli dedi. Şimdi dedim onu yanıma alırım o zaman yani. Uzun uçuşlarda biraz iltimas gösteriyorlar yani. 3 kilo 5 kiloya falan bir şey demiyorlar ama şimdi görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bangkok'ta vakit bulursam eğer size video çekeceğim.
The aircraft.
Genelde böyle bir şarkı var.
หากระบบ พองลมไม่ทำงาน ให้เป่า ท่อลม ทางด้านขวา
Yanında kalkıp oluyor.
Şöyle şık ama tasarımcı kurbanı olmuş bir poşette de bize ban dedikleri yabancıların böyle hamur işi gibi bir şey verdiler. Lezzetli değildi.
Bangkok'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bunu daha önce kimse söyledi mi bilmiyorum arkadaşlar. Havalimanından taksiye bindiğinizde Bangkok'ta sizden 50 baht bir havalimanı çıkış ücreti alıyor. Bunu burada da ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca eğer Don Mueang'dan bir uçuşunuz varsa ücretsiz olarak shuttle bus'tan da faydalanabiliyorsunuz. O da ikinci katta üçüncü kapıdan ulaşabiliyor.
Kazasız belasız ulaştık. Yolculuğumuzun ilk iki ayağını, yani Buriram'dan Khon Kaen'e kadar olan kısmı ve Khon Kaen'den Bangkok'a kadar olan kısmı paylaştım. Güzel, keyifli bir yolculuktu. Yan koltuğum boştu. Bu benim uğurum zaten. Çok nadir full olarak gittiğim uçak yolculukları oluyor. Amerika'dan dönerken mesela Los Angeles'tan Filipinlere gelirken üçlü koltukta fulllü kabus gibi bir yolculuktu o. Ama İstanbul'a giderken acil çıkış kapısı boşsa bile onu istemeyeceğim. Sadece cam kenarı varsa cam kenarı rica edeceğim. Çünkü birinci sebep çok soğuk oluyor acil çıkış kapısının olduğu alan. İkinci sebep de ben zaten kısa boylu bir insanım. Yani çok ayağımı uzatmam vesaire gerekmiyor. Hani ihtiyacı olan birisi alsın. Acil çıkış koltukları yatmıyor çünkü. Bilginiz olsun. Hani bu videoyu izliyorsanız eğer böyle bilgi de vermiş olayım size. Acil çıkış koltukları yatmaz güvenlik sebebinden dolayı. Acil çıkışın bir sıra önünde koltuklar da yatmaz. Bangkok Havalimanı'nda bunu daha önce çekmiştim. Çok ucuza yemek yiyebileceğiniz bir alan var. Food court yapmışlar. Ve normal yani böyle 50 bahta 100 bahta falan yemekler yiyebiliyorsunuz. Bangkok İstanbul uçağının kapısından da bir çekim yaparız. Ondan sonraki video inşallah İstanbul'dan olacak sizlere.
Normalde telefon hattını havalimanından alın, kafanız rahat olsun derim. Ancak fiyatlar aşırı derecede yükselmiş. Bundan dolayı telefon hattını havalimanından almayın. Bir şekilde merkeze gelip merkezdeki bir 7-Eleven'dan alabilirsiniz. Havalimanında Wi-Fi var. Eğer otelinize nasıl gideceğinizi bilemiyorsanız havalimanında Wi-Fi'da haritalara bakıp o şekilde en azından otelinize kadar ulaşabilirsiniz. 3 tane servis sağlayıcısı var normalde Tayland'da. DTAC, True ve AIS. True ve DTAC birleşti. Belki bundan dolayı, belki başka bir şeyden dolayı fiyatlar aşırı derecede çıkmış. 7-Eleven'larda çok daha ucuz. Ayrıca her zaman söylediğimiz gibi havalimanında para bozdurmayın. Sizler için, Süper için benim gittiğim günkü kurlarını ekrana yazdım. Tam benim gittiğim günkü kurlar değil çünkü 18'ini göstermiyordu ama 21'i 18'i çok büyük fark yok aralarında. Kur burada o kadar oynak değil. Neden dolayı havalimanında para bozdurmayın dediğimizde buradan görebilirsiniz.
Havalimanına geldiniz arkadaşlar. Eşek kadar havalimanı, koskocaman. Nereden bineceğim, nereden check-in yaptıracağım falan diye düşünüyorsanız bu ilk defa uçanlar için geçer. Yani bunu bilenler vardır zaten. Şuradan uçağınızın saatini buluyorsunuz. Kaçta kalkıyorsa eğer uçağınız. 23.35 İstanbul. Şu en altta gördüm ben. H ve J alanlarına gitmem gerekiyormuş. Şurada harfler var, bakın görüyor musunuz? Bunlar bütün havalimanlarında böyledir zaten. Oradan şu valizlerimi verip check-in'imi yaptıracağım. Geldik en sevdiğim yere arkadaşlar. İnsanların özgürce vergi ödemeden alışveriş yapabildiği duty free'lerdeyiz. Gelişmelerden sizi çok kısaca bilgilendireyim. Kötü bir şey oldu. Kötü bir şey demeyeyim de. Cam kenarı yokmuş. Uçakta fullmüş. Koridor tarafından rica ettim. Koridor tarafından verdi sağ olsun kız. Ve acil çıkış zaten istesem de alamıyormuş. Ücret istiyorlarmış onlar için. Zaten ben dediğim gibi istemiyordum. Suvarnabhumi Havalimanı'nda yeni bir terminal açtılar. Ve bizim uçağımız da o yeni terminaldenmiş. Oraya gitmek için de tren kullanacağız. Sizin o yeni terminale ulaşmak için ne kadar süreye ihtiyacınız olduğu da yazıyor. İlk defa binecekler için söylüyorum. Buradan da gene kendi uçağınızı buluyorsunuz. S109'muş kapımız. Zaten büyük ihtimalle o kapının olduğu yerde de duty free'ler vardır. Oradan alışverişimi yaparım. Türk Hava Yolları'nın da iki tane direkt uçuşu var.
Biri şu 22.45'te. Bir de öğlen saatlerinde Türk Hava Yolları'nın bir uçağı daha var diye biliyorum. Günde 3 kere direkt uçabileceğiniz seferler mevcut. Thai Airways de full olduğuna göre tahmin ediyorum ki Türk Hava Yolları da fulldür. Yani insanların Tayland'a ilgisi yüksek. Şu duty free'mize şöyle üstün körü bir bakalım. Fiyatlar da yani bana göre Tayland şartlarına göre çok öyle ucuz fiyatlar değil. İşte Chivas'lar 4000 falan. Şu arka taraflarda daha ucuza da şeyler vardır. Bu da 1000 bahtmış. 1000 baht da aslında bu Baileys için bence çok yüksek bir fiyat. Türkiye'deki duty free'lerde de 20 euro falandı diye tahmin ediyorum. 20 euro da 700-800 baht falan yapıyor. Ben Baileys hastasıyım. Tayland'da Baileys gerçekten çok gereksiz pahalı. Bir de limoncello diye bir şey vardır arkadaşlar. O da gene 15-20 euro bandında. Bunlar likör yani hafif içkiler. Burada yalnız duty free'lerde şöyle bir hizmet var. İsterseniz de internetten sipariş verip buradan geldiğinizde hiç vakit kaybetmeden ürünlerinizi teslim alabiliyorsunuz. Suvarnabhumi Havalimanı'nda eski terminalde güzel böyle heykeller meykeller falan vardı. Burada da şöyle fil heykelleri falan yapmışlar. Burası da yeni terminali. Şurada güzel oturma alanları falan yapmışlar. Şu anda saat 9.30. 8'de ben Khon Kaen uçağından iniş yaptım. İşte bagajı bekle, magajı bekle falan derken çekinmiş. Tabii ben oyalandım da. Bir 10 dakikada yürüsek şimdi kapıya. 9.40 yani 1 saat 45 dakikada geçebiliyorsunuz. Uçağa gelebiliyorsunuz. Tabii dönüşü düşüneceğiz. <laughs> Dönüşte 1 saat olduğu için çünkü. Dönüşte de pasaport kontrolüne %90 ihtimalle gireceğim. Kızlardan falan rica ederim orada. Böyle sıra oluyor. O sıranın önüne falan geçirsinler beni. Krabi'de öyle yapmışlardı hatırlarsınız. Krabi'de uçağı kaçırıyorduk az kalsın. Uçakta inerken biri beni bekledi. Direkt karşıladı. Anında aldı götürdü. Yani Krabi yoğun bir havalimanı değil zaten de. Ama yine de öyle güzellikler yapıyorlar. McDonald's fiyatlarına da bakalım. 174 baht Big Mac. McDonald's'tan Double Big Mac aldım arkadaşlar. 234 baht. Normal Big Mac'te 174 baht'tı. O yüzden 60 baht farkla bu fırsatı kaçırmadım. Burger King de var. Burger King'e de baktım ama Whopper menü 329 baht. İçeceklere baktım 96 baht falan içecekler. Yani gerek yok hamburgerin üçte bir fiyatını içeceğe vermeye. Burada tuvaletlerin kenarlarında falan su istasyonları var. Khon Kaen uçuşunda verdikleri suyun kabını yanıma aldım. O şekilde de Big Mac'i yedikten sonraki oluşan susuzluğumu bu şekilde gidermeyi düşünüyorum. Burada şunu atladım diyenler olabilir bu arada. Vergi iadesi olayı. Ben burada çalışma izninde bulunduğum için vergi iadesi alamıyorum maalesef. Burada çalışmaya başlamadan önce bütün videosunu çekmiştim zaten. Kanalda var. Vergi iadesi nasıl alınır diye düşünüyorsanız o videoyu izlemenizi öneririm.
Evet değerli takipçilerim, kapımıza geldik ve şu anda uçağımızın kalkış saatini bekleyeceğiz. Bu arada internette bir bilgi okumuştum. Thai Airways uçuşlarına powerbank alınmadığı ile ilgili. Powerbank alıyorlar ama uçakta şarj etmeyin, yani uçakta bağlamayın diyorlar. Bu terminalle gayet güzel, başarılı yapmışlar. Çok da güzel oturma alanları var böyle uzanıp dinlenebileceğiniz. Şimdi o alanlardan birine gidiyorum. Diğer terminalde böyle alanlar vardı. Şarj edebileceğiniz falan böyle şeyleri. Ama burada onu göremiyorum. Şöyle bambu takımları yapmışlar. Bunları da parsellemiş arkadaşlarımız ama bakalım yer bulabilirsek
Burada bir otururuz. İki konuyla Bangkok'taki videolarıma son vereceğim arkadaşlar. Şurada boarding group yazan bölüm var, görüyorsunuz. Normalde bu sırayla sizi alıyorlar içeriye. Bu hemen hemen tüm hava yollarında var. Bunun şöyle bir dezavantajı oluyor. Özellikle bu uzun uçuşlarda kabin bagajına çok dikkat etmedikleri için bunların ağırlıklarına falan da bakmadılar bu arada. Yani Thai Airways'e geleceksiniz eğer. Ki uzun uçuş yapan firmaların çoğu buna bakmıyor. Şimdi siz normalde başüstü dolaplar oluyor ya koyabileceğiniz. İşte o başüstü dolapları dolu olabiliyor. Bu da bizi ikinci konumuza getiriyor. Şöyle normalde bir çanta daha yapıyorum. Cam kenarı çünkü genelde oturmayı tercih ettiğim için sık ihtiyacım olacak şeyleri bu çantanın içerisine koyuyorum ki insanlara böyle hani koridor tarafında böyle ikide bir rahatsız etmeyeyim diye. Böyle bir şey size de yapmanızı öneririm. Bangkok'taki bu son videomuzdu. Kapımız şurada. Kapımızı görüyoruz. Bir hareketlenme olduğu zaman anında müdahale edebileceğiz. Saatimiz şu anda 10. Bir yarım saat sonra kapıları açmaya başlarlar. Bu apartman sahnenin bir oyununda da böyle bir replik vardı. Birazdan kapıları açmaya başlarlar diye. Bu da apartman sahneyi andığımız bir anımız olsun. Bursa'da otogarın yanında Ikea varmış. Orada şöyle bir güzel bir Ikea kahvaltısı yapmak istiyorum yani gerçekten. Bir sonraki videomuz yarın sabah böyle enerjik falan değil de böyle yorgun, uykulu, mahmur gözlerle İstanbul Havalimanı'nda olacak.
Boarding'e çok geç başladılar. Tabii yetiştiremediler doğal olarak. Tabii uçağa yemek için binmiyoruz. Yemek vermeseler de çok büyük problem değildi ama yemek menüsü bu şekilde.
Memleketimize iniş yaptık. İstanbul'a geldik Allah'ın izniyle sağ salim, kazasız belasız uçuşumuzu tamamladık. 5.30 diyordu tam 5.30'da indi. Tabii havalimanımız büyük olduğu için yani bir avantaj mı dezavantaj mı bilmiyorum. 10 dakika pasaport kontrole yürüdük. İşte 5 dakika falan pasaport sürdü. Ben o 6'daki otobüse yetişme umudumu maalesef yitirdim tabii. Zaten ütopik bir hayaldi. 40-45 dakika okey ama yarım saatte çıkmak biraz zor bir hayaldi ve gerçekleşmedi. Zaten gitmek istediğim yer Ikea'da 10'da açılıyormuş. Burada biraz vakit geçireceğim. Bir Duty Free'de, Mutu Free'de falan oynadım çıkmadan. Çünkü çıktıktan sonra havalimanında yapacak bir şeyiniz yok. ATM'lerle, MATM'lerle falan oynarım. İlk açıldığı zamandan beri böyle banka ATM'leri değil de ortak ATM'ler var. Duty Free fiyatlarına falan bakarız. Şurada mesela özel fiyatlı ürünler varmış. Evet, 10 euroya martini var. Özel fiyat gerçekten. 20 euroya rakı var. Tayland'da içilmiyor rakı yani hem sıcak bir de rakı meze içkisidir ya bizde. Olmuyor yani, gitmiyor bir şekilde. 200 euro falan etiket var parfümlerde yani niye o kadar yüksek onu bilmiyorum açıkçası.
Duty Free'den kulaklık hoparlör almayı düşünür müsünüz? Tercih eder misiniz bilmem ama isterseniz eğer fiyatlar bu şekilde. Dış piyasaya göre nasıldır bilmiyorum. Sizce uygun mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel bir ulaşım bilgilendirmesi yapmışlar. İstanbul Kart veren de bir aparat olsa güzel olurdu ama taksiyle ne kadar mesafeyi ne kadara gidersinize kadar bilgilendirme burada mevcut. Toplu taşıma olarak nasıl kullanırsınız, nereden nerelere gidebilirsiniz? Bunların hepsi yazıyor. Bu bilgilendirme hoşuma gitti. Gelelim dünyanın en pahalı havalimanı yemek fiyatlarına. Bu videonun 14. dakikasının 30. saniyesine gitmenizi rica ediyorum sizden. Tayland'daki fiyatları orada söylemiştim. Onlarla bir kıyaslayın.
Ve ülkemizin neden böyle olduğunu birlikte bir düşünelim.
Arkadaşlar Bursa Otogarı'ndan herkese selamlar. Buralara kadar geldik. Şimdi karnımı da doyurdum. Vaktim de var. Çok güzel bir saatte geldi otobüs. 8'de bindim. Onu çeyrek geçe tam burada bıraktı. Tam 2 saat 15 dakika demişlerdi. 2 saat 15 dakikada bıraktı. Şimdi buradaki otobüsüm de saat 12'de. Burada bir planım vardı biliyorsunuz zaten. Ve onu gerçekleştirdim. IKEA planımı gerçekleştirirken de küçük bir macera yaşadım. Size onu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim otobüs firmaları biraz hassaslar böyle bagaj konusuna. Yani ben o otobüsle yolculuk yapacağım ama şu bagajlarımı hani terminaline bırakıp otobüsün, hani ben gideyim bir şeyler yiyeyim geleyim ya da işte check-in gibi, yani bagajları vereyim de bagajlardan kurtulun gibi bir şeyi ne yazık ki kabul etmiyorlar. Yani bu gelenek olarak böyle yıllardır da bu şekilde. Yine de bir sorayım dedim. Hani belki bir şeyler değişmiştir ben <laughs> yurtta değilken. Yani yasak, hani alamıyoruz falan dedi. Yani alsa ki onları da anlıyorum tabii, yani işte bombalı saldırısı var, bilmem nesi var vesairesi var ama yani bizim de tipimiz belli, yürümüz belli. Sıkıntı değil dedim ben. Emanetçiye gittim, dedim abi benim otobüsüm 12'de, bir saat dedim şunlar şurada dursun. Ben bir iki ya da kahvaltı yapıp geleceğim. Ne kadar dedi sizce tahmin edersiniz arkadaşlar? Bir tahmin yürütün. Söylemeyeceğim şu anda. Bir bekleyeceğim şöyle. Bakacağım size. Bir yürütün. Bakalım bilebilecek misiniz? 300 lira dedi. Ben de tekrar sordum yani abi dedim bir saat dedim kalacak. 100 lira dedim versem dedim olur mu? 100 lira dedim bırakayım hani bir saat dursun. Hani sen de hem bir şeyler kazanmış ol. Hani boşa bir iş yapmış olma. Hani hem de benim işim görülsün. Yok dedi, tek fiyat dedi. Şimdi kişiye gidip sorsak diyecek ki ben iş yapamıyorum, Türkiye'de kriz var, işte bir türlü şey olmuyor. Yani emanetçi dediğin şey zaten orada bir alan ve o alana koyacak bir şey, yani sırtında taşımayacak bir şey yapmayacak bunu. Ama 300 lira para istiyor. Yani ilginç, gerçekten ilginç. Bu Üzeyir Garih'in bir tane hikayesi vardı. Ben bunu daha önce anlatmıştım sanırım ama eski videolarda falan kalmış olabilir. Şöyle kısaca burada da bir anlatayım. Gene bir tarihe tanıklık edecek şekilde buradaki videoda dursun. Üzeyir Garih ile bir arkadaşı, o da ünlü bir kişi ama ismini hatırlayamadım şu anda. Levent'te giderlerken bir kavgaya şahit oluyorlar. Bir tane usta ev sahibiyle, oradaki villalardan birinin sahibiyle kavga ediyor. Ve kavganın konusu da şu: bir depo temizlenmesi gerekiyor. Usta atıyorum yani o zamanın fiyatıyla 1 milyon lira fiyat istiyor ama ev sahibi diyor ki 1 milyon lira bu iş için çok fazla. Ben diyor ancak 500 bin lira verebilirim bu iş için diyor. Kavganın konusu bu. Üzeyir Garih ile arkadaşı da bunu muhabbete tanıklık edince bir işleri de yok. Öğrenciler o esnada. Tatilde okul. Diyorlar ki 500 bin lira veriyorsan sen biz girip temizleyelim depoyu. Usta da diyor ki o iş diyor sizin öyle bildiğiniz gibi kolay bir iş değil diyor. Siz diyor girin de görün bakalım diyor nasıl temizlenecek, nasıl edecek diye. Tamam diyor Üzeyir Garih. Neyse ne diyor yani bir depo temizliği diyor. Giriyorlar.
Depoyu yarım günde hallediyorlar. Yarım günde temizliyorlar. 500 bin lirayı da alıyorlar. O villanın sahibiyle de ahbap, dost oluyorlar. Ve işi tamamlıyorlar. Üzeyir Garih de bir konuşmasında bu hikayeyi anlatıyor ve diyor ki sizce burada kazanan kim, kaybeden kim? Kazanan kişi bir ev sahibi. İşi istediği fiyata yaptırdı. Üzeyir Garih'le arkadaşı durup dururken 500 bin lira para kazanmış oldular. Tek bir kaybeden var. Tek kaybeden de usta. O usta gidip dönüp büyük ihtimalle gene diyecek ki ya bugün de iş yoktu, işte bana az para verdiler, şöyle oldu, böyle oldu falan gibi durumlarda bulunacak. 1 milyon lira kazanç elde etmeye çalışırken 500 bin liralık kazancından olmuş olacak durup dururken. Bana bu hikayeyi hatırlattı. Bu yaşamış olduğum olay. Bilmiyorum, bana katılır mısınız? Ben ne yaptım peki? Tabii 300 lira vermedim. Bir gün bir gün kalacak olmuş olsa vereyim. Ama ben bir alışveriş merkezine gidip tekrar geri geleceğim. Yani gerekirse o bavulları yanımda taşırım. Gene 300 lira vermem yani. Para kolay kazanılmıyor. Kimse kusura bakmasın. Burada bir arkadaşa sordum otobüsün kaçta diye. O da 12.30'daymış otobüsü. Aa dedim ben de bunlar burada dedim 2 dakika dursun, ben bir AVM'ye gidip geleceğim. Sağ olsun da anlayış gösterdi. Ikea'da kahvaltımı yaptım güzel bir şekilde. Döndüm geldim. Tabii ki kahvaltımı şuradaki mukaddes otogar işletmelerinde de yapabilirdim. Ama tahmin ediyorum ki burada bir tost 300 lira falandır diye düşünüyorum. Çünkü az önce bir şişe su aldım. Küçük şişe su 15 liraydı. Bunları anlıyorum ben. Bu otogar çünkü işte otogarmış, havalimanlarıymış. Bunların kirası falan yüksek olduğu için ve yiyen kişiler de nispeten az olduğu için fiyatları yüksek tutuyorlar. Orada herhangi bir şeyim yok, sıkıntım yok. Bunların hepsi 390 TL tuttu. 400 lira diyelim, yuvarlak hesap. 400 liraya kahvaltı işini halletmiş oldum. Bu ilk deneyimimdi ama bu IKEA olayını gerçekten yapmak istiyordum. O arkadaştan da gerçekten Allah razı olsun. Bavullara ben bakarım, sen git diyen arkadaştan da Allah razı olsun. Yoksa hani bavullarla birlikte tekrar oraya gidecektim, gelecektim vesaire. Bir sürü ekstra iş olacaktı. Şimdi buradan artık son durağa doğru geçiyoruz. 5 gibi falan da annemlerin evine ulaşmış olurum diye düşünüyorum. Oradayken video çekemeyebilirim büyük ihtimalle. Bu bir veda videosu da olabilir size. Çünkü orada bir hasret giderme, hasret giderme falan muhabbeti olacak. Bir de tam annemlerin evi benim, yani otobüsten indiğim gibi annemlerin evine giriyorum yani. Tam arabayla gitmişim gibi. O yüzden hani hiç böyle yolda molda da vaktim olmayabilir. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Son durağımızda görüşmek üzere.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.